Evet, o zaman buyurun, size söz vereyim.
Artı Gerçek, Seda Taşkın. Erken seçim tartışmaları gündemde yerini koruyor. Bir yandan Cumhur İttifakı, bir yandan Millet İttifakı tartışmaları var. Daha doğrusu var. HDP 3. yol stratejisini açıkladı. Siz hem bu 3. yol stratejisine nasıl bakıyorsunuz ve nerede yer alacaksınız bundan sonraki süreçte?
Şimdi biz geçtiğimiz sene Kasım ayı itibariyle hukuken seçimlere girmeye hak kazanan bir siyasi partiyiz. Yani teşkilatlanma çalışmalarımızı kanunun öngördüğü eşiğe ulaştırdık ve doğal yollardan, organik yollardan seçime girmeye hak kazandık. Yaklaşık 20 kadar siyasi parti şu anda Türkiye'de seçimlere girmeye hak kazanmış durumda. Bir tanesi de bunun Demokrasi ve Atılım Partisi, DEVA Partisi. Öte yandan daha önce de ifade ettiğimiz gibi biz şu anda tamamen kendi işimize bakıyoruz. Kendi özgün kimliğimizi tüm Türkiye satında anlatıyoruz ve vatandaşlarımızın Deva Partisi'ni münferiden tanıması ve anlaması için yoğun bir gayret içindeyiz. Buyurun.
Özdemir, Medyascope TV efendim. Şimdi benim aslında sorum da buna benzer bir soru. Sonuçta az önce Candan Bey de dedi, bu projeleri hayata geçirmek için halkımızdan oy almalıyız dedi. Bu da bizi tabii seçime götürüyor. Cumhurbaşkanlığı adayı meselesi. Aslında şöyle bir tartışma var. Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olup olmayacağı tartışması. Siz nasıl bakarsınız? Muhalefetin adayı Kemal Kılıçdaroğlu mu olmalı yoksa sizin başka aday ya da adaylarınız var mı? Teşekkürler.
Ben daha önce de ifade ettim. Bizim Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusuyla ilgili parti olarak kararımız seçim kararının alınmasıyla beraber partimizin yetkili organlarında tartışılacaktır ve partimizin yetkili organları Deva Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı konusunda gerekli kararı verecektir. Evet, çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum, iyi çalışmalar diliyorum.